Herkese merhaba, ben Gürkan. Bugün sizlere Minecraft'ta Chairs plugin'i göstereceğim. Amacı oturmamızı sağlıyor. Yani artık Minecraft'ta oturabileceksiniz. Peki bu nasıl yapılıyor? Sadece merdiven koymamızla yeterlidir. Bakın, oturabiliyorum. Tabii ben daha hoş olsun diye kenarlarına da tabela koyuyorum. Ve böylece daha güzel gözüküyor. Bakın. Oturuyorum. Ve bu daha hoş bir görüntü sağlıyor o tabelalar. Eğer devre dışı bırakmak istiyorsanız /chairs off yazdığımızda artık oturamayacağızdır. Bakın, basıyorum ve hiçbir aktivite yok. Lakin tekrardan geri on yaptığımda artık oturabilirim. Bu pluginimiz bu kadardı. Bir sonraki plugin tanıtımında görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.